Arkadaşlar merhaba. IT Destek kanalına hoş geldiniz. Bugün size AMD ve Intel işlemcilerin sanallaştırmasını nasıl açarız onu göstereceğim. Öncelikle bilgisayarımızın sanallaştırmasını neden açmamız gerekiyor? VMware Workstation, Hyper-V, VirtualBox gibi sanallaştırma yazılımı kullanıyorsak sanallaştırmayı açmamız gerekiyor. Sanallaştırmayı açmazsak saydığım programlar bir hata mesajı gösterecektir. Sanallaştırma varsayılanda kapalı olarak geliyor arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarımızın sanallaştırılması açık mı değil mi ona bakalım. Görev yöneticisini çağırıyorum. CTRL, çift ve Escape tuşuna üçüne aynı anda basıyorum. Görev yöneticisini çağırıyorum. Genel ekranda performansa tıklıyorum. Buradan işlemciyi seçiyorum. Burada sanallaştırma etkin mi devre dışı mı orada yazıyor. Eğer etkin değilse BIOS'a girip sanallaştırmayı nasıl açarız hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, bilgisayarımı açıyorum ve açılışta arda arda F2 tuşuna basıyorum. Burada konfigürasyon bölümüne geliyorum. AMD CM teknolojiyi açıyorum. AMD CM teknoloji anlamına geliyor. Bunu enable diyorum. F10 diyorum. Kaydediyorum. Ve bilgisayarımız açılıyor. Şimdi Intel cihazlarda nasıl oluyor ona bakalım. Intel'de de aynı şekil konfigürasyon bölümüne geliyorum. Intel Virtual Technology yazıyor. Intel sanallaştırma teknoloji. Bunu Disable'sa Enable'a getiriyorum. Ve F10 diyorum. Ve kaydedip çıkıyorum. Hepsi bu kadar.